Burada kaşınıyor her zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaylada değil, köydeyiz. Gel oğlum. Dur. Lan nereye gidiyor? Şşş, geç. Geç oraya. Suyunu iç suyunu. Bugün yaylada değil köydeyiz arkadaşlar. Yaylada danaları gösterdik. Bir de köydeki boğayı gösterelim. Bacak olarak boy olarak uzadı biraz daha da. Yaylaya çıksa tabii daha güzel olacak. Biraz da köy işlerini gösterelim. Bunlar da zaten kısa süre içinde yaylaya çıkacak. Tabii bu videoları siz ileride izleyeceksiniz ama bu videoda da sizlere simental boğadan açıklamasından bahsedeceğiz. Göz önünde bulunduralım bakalım ne yedirdik, ne aldık, ne verdik. Yayladan ot getirdik de ot vereceğiz. Ot yesin biraz. Çayır çimen.
Evet arkadaşlar. Bu danayı o dönemde alış fiyatımız 25.000 liraydı yaklaşık. O zamanlar Eylül diye hatırlıyorum ben. Eylül ayında almıştık. Bir yıl olmadı yani aldığımız günden itibaren. Kurbanda oluyor. Aldığımızda 18 aylık falandı, 17. O civarlardaydı. Yaylımdan almıştık. Yaylımda otlarken aldık. 25 bine o dönemde. Şu anda kurbanlık olarak da boğalık olarak da satabiliyoruz. Yani şu anda bize bir maliyeti ne olduğunu hesap edersek 10.000 lira maliyet olsa olmamıştır ama hadi 10.000 lira diyelim, işçilik mişçilik 35 bin. Şu andaki gideceği fiyat minimum 80 bin. Yani 80 bin lira aşağı etmez kurban. Tabii biz şu haliyle konuşuyoruz. Kurbanda o zaman yaylada et vereceği dönem 100 lirayı 100.000 TL'yi göreceğine inanıyoruz. Zaten normalde de boğalık danayı almaya kalksanız arkadaşlar her şey yani küçücük danalar bile 40-50 bin lira istiyorlar inanın, yani küçükleri. Yaylaya bir çıksa bu hem boy olarak hem de güzel bir et alacak. Yakın zamanda da çıksak zaten. Yani yaklaşık olarak 80 bin desek 35 binden 80'i çıkarsak 45 bin TL gibi bir kazanç elde etmiş olacağız. Şu anda kaç ay olmuş olur? 7 ay. 7-8 ay. Hadi 8 ay diyelim. 8 ayda 45.000 TL kazanmış olur. Minimum seviyeden konuşuyoruz tabii. Yani biz bunları kurbanda kaça satarız? O belli değil. Şu anda kurbanda 100.000 ve üzeri edeceğini düşünüyoruz. Şu anki haliyle değil. O zamana daha gelişmiş bir şekilde olacak. Neden? Kurbanda da satılmazsa boğalık olarak duracak. Bekleteceğiz bakalım. Oğlum nereye? Aşağı mı atacağız?
Bir yavrularını alırsak bizim hedefimiz zaten yavrulardan kazanmak arkadaşlar. Yavrularını alırsak iki kat daha kazanmış olacağız. Gel oğlum sana ot vereyim hadi. Yayladan ot getirdik ve ot verelim. Yürü. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Biraz güneşlensin diye burada bekletiyorum. Güneşte görmedim olmuyor. Küçük yere versek bari de orada yesin. Gel oğlum gel. Ha. Gel. Gel buraya al. Gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Al gel. Gel bakayım. Gel bak al. Gel. Gel oğlum. Gel bak gel. Gel bu ot gel. Heh. Yayladan özel sana getirdim. Yaylaya gidemesek de otunu yediriyoruz. Yani arkadaşlar asıl kazanç kurban döneminde satış fiyatımız belirlenecek tabi. Kurbanda yani kalkıp dükkana %100 veya üzerine satarsak güzel bir kazanç elde edilmiş olur. Fakat yerine koyabilir miyiz onu bilmiyorum yani. Yani biraz yerine koyması zor çünkü geçenlerde küçük buzağlara 5-6 aylık buzağlara 30.000 TL isteyenler var. Kuyruğunu bir kessen. Kuyruğu çok şey olmuş. Geçenlerde biri de yorumda bahsetmiş kuyruğunu kes onun diye. Onu bir fark ettik ya. Keselim.
Kokluyor biraz. Koktu mu oğlum yoksa? Çöpü ayırıyor içinde. Dur ben onu alayım abi. Al oğlum al. Danayı da yanına salayım bakalım gelsin. Gel oğlum gel. Gel al. Şşş. Gel. Gel al. Bak. Gel al. Al gel. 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 Orada kaşınacağım ya. Nasıl korktu? Dur bakayım. Geç. Geç. Ne oğlum otur gel. Pek fazla bilmiyorum. İlk defa görüyorum da.
Kaşın bakalım. O ot yemeyi de bıraktı. Kaşınmaya devam ediyor şu anda. Tüylerini bayağı atmış. Şu kapıyı sökeceğim. Bunun bizim için asıl kazancı yavrularını almak. Yavrularını alamazsak bir kazanç elde etmiş saymıyorum kendimi yani. Yavrusunu alırsam anca. Ne oldu lan? Boy olarak da bu şekilde. Benim omzumda mı? Omuz hizamda işte. Bayağı uzamış bacaklarım. Kuyruk bölgesini kısaltırsak. Buzağlarda son durum. Bizim erkek paşanın burnu. Burnuna ne oldu lan? Hı? Oh. Neyse senin bir süsünü takalım da. Ondan sonra buzağları da görmüş olalım. Oğluma boncuklu süs takayım dedim. Şöyle. Biraz da ışıklandıralım da net görünsün. Burnundaki tüyleri soyulmuş. Diğer yanından da ulaşıyor bunlar. Ne oluyor? Birbirinin tüyünü mü yiyor? Zeyno. Zeyno da biraz toplamış kendini. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yine atıştırmalık video olarak bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir içerik oluyordur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.